Enes uyan uyan uyan.
Ne, ne oluyor ya? Ben, ben şimdi uyanmak istemiyorum ya.
Uyan uyan. Bebek Sonic uyandır şunu ya.
Ya Enes amca kalksana la, kafaya bir tane vurayım senin bak ha.
Uyanmıyor. Şunun kafaya bir şaplak şöyle hop.
Ah, ah, ne yapıyorsunuz ya? Şurada iki dakika uyuyoruz ya.
Oğlum ya valla kafaya nasıl attım bombayı Enes amca, nasıldı?
<laughs> Çok iyi oldu Bebek Sonic. <chuckles>
Lan oğlum ya, of ya, kafam acıdı ya.
Bir patladı bum.
Of ya Bebek Sonic, vallahi çok kötüsün lan.
Sensin oğlum kötü, nasıl vurdum kafaya bir tanesini, hop bam nasıldı? <laughs> Ben Beyci abla la.
Çok güzeldi ya.
Of ya, of ya.
Süperdi. Bir daha bir daha bir daha patlat bunun kafaya.
Of ya, yok ben bir daha istemiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Of. Aa, bu ne lan? Ana burada bir şey var. Lan bir şey attı, kaçın.
Ne var? Bu ne?
Kaçın kaçın, bir şey attı.
Ay!
Ha, bu ne lan?
Kaç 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 Bebek Sonic.
Bu ne?
Banana. <laughs>
Lan bu ne?
Ha, bu ne?
Bu ne lan böyle? Lan sen neysin? Bebek Sonic gel la.
Oğlum haydi oğlum lan, ne kaçtı la bu Enes amca, göster bana, sıkıntı yapma lan, gel buraya.
Uçtu yok oldu.
Bilmiyorum ki nereye gitti lan bu. Aa burada burada burada.
Banana. <laughs> Oğlum lan sen kimsin? Ha?
Ana şunun tipe bak.
Ana tipe bak ana.
Ay!
La Beyci abla öldü, sen kimsin la? He, bana bak la, sen kimsin la?
Nerede bebe Bebek Sonic neredesiniz?
Ay çok yüksekten atladım.
Bebek Sonic. Evet de Bebek Sonic'ler buradaydı az önce. Ha, nerede Bebek Sonic?
Abi Enes amca gel la gel ya, burada. Burada saklanıyor, korkuyor la herhalde bizden.
Bizden mi korkuyor? Niye?
Bu bizi tuzağa mı düşürmeye çalışıyor acaba?
Banana.
Baksana bir yere götürüyor.
Banana.
Ha, sen neysin? Sen ismin ne senin?
Banana. Ha? Banana. Ha?
Lan bu neye böyle konuşmuyor?
<chuckles> Çok tatlı bu.
Aa, o da, o da, bu da.
Galiba bizim dilimizi bilmiyor.
O da, bu da, to. O ya, o, o ya, bana, wa, na, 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 no, no, na, no, do, do, na, na, o ya.
Merhaba. <chuckles> Şunun kafaya bak.
La kaçıyor la bu, dur flash attı yine. Ya bu hep flash atıyor ya. <laughs> Kör edecek arkadaşlar bize.
Ay! Ya of, kör oldum.
Oğlum duy duy, ben senin arkadaşın uyuyum la, gel gel. Ben senin arkadaşın uyuyum var ya, gel banana banana. Banana. He banana gel gel. Banana. Banana banana he. Banana. He banana var. Enes amca banana ye ya. Bunu kafaya bir tane bomba atayım şöyle.
Lan atma lan, korkar yoksa.
Tamam tamam. Ee, anne oğlum beni öldürdüler.
<laughs> Dur arkadaşlar. Aa ölecek. Tam bir dakika yukarı çıkalım, bunu kurtaralım. Gel bebek Sonic, çıkart şunu.
La oğlum çıksana la, bunun kadar öküz gibi ya.
Gel gel. Buradan da buraya. Hadi gel gel.
Banana.
Gel. Heh, çıktı.
Oh, o da bana bana banana. Oh banana.
Bebek Sonic'le aynı boy bunlar.
Oh oh. Ya oğlum şey banana yeter la banana. Ne Enes amca bu banana ya?
Bilmiyorum ki. Galiba farklı bir şey, farklı bir şey. İngil İngilizce olabilir mi? Berca sence ne bunun dediği?
Bence İngilizce banana muz demek değil mi?
Bence de İngilizce muz demek. Ben, ben aa muz istiyor, evde muz vardı la.
O zaman ne şunu fırlatsın Enes amca la?
A, evet evde bir sürü muz var.
Aa, muz vardı. Dur muz verelim biz buna. Belki bize yardım eder. Hey gel, neredesin? Al sana muz.
Geldi.
Oh, Banana. Ulan bunu benim ya bu. Banana banana.
Ya bebek Sonic dur birazcık yesin.
No no banana banana.
Yazık bak banana istiyor.
Banana.
Şöyle koyalım.
Oh, vay Enes amca aldılar hepsini bu la.
Banana.
Oh. Banana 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 bo bo o yo oh, banana.
Hepsini aldı.
Ne ne? O ne?
O yo o yo banana.
Ne? Ne banana? Burada bir şey var diyor galiba. Gelin gelin gidiyoruz.
Bizi bir yere götürüyor.
Evet, bizi bir yere götürüyor.
Oğlum ya bu bizi tuzağa çekiyormasın Enes amca, dikkat et la.
Allah Allah ne var ki orada?
He, ediyorum, dikkat ediyorum. Dur dikkat et sen de.
Banana. Yo no sen no banana. Oh banana.
Lan bu ne? Lan zombi var. Bebek Sonic gel lan. Şunu vur vur, silahın mermisi bitti. Vur şunu bebek Sonic.
Ay.
Dur oğlum ana seni silahım görünmez oldum la.
Vuruyorum ben vuruyorum vuruyorum.
Lan bebek Sonic görünmez oldun ya.
Ay çok vuruyor. Ay.
Ha şunu öldür. E, Minyon bize yardım etsene.
Heh, tamam.
Sen, sen neysin böyle?
Banana. Oh, yo, do, yo, do, itoma, oda, o banana.
Öldü öldü. Burada bir sürü zombi var.
Ha?
<laughs> Banana. Ho, ha, ho,
Bu ne lan? Ana.
Ne diyor bu?
Bilmiyorum bak. Aa, burada bir şeyler var.
Aa,
Aa, bir dakika, bu logoyu ben biliyorum.
bu ne?
Bu kedi çocuğun logosu. Bu baykuş kızın logosu. Bu da kertenkele çocuğun logosu. Aa, öleceğim. Kaçtım. Aa, yardım edin, yardım edin.
Banana.
Lan Berca yardım etsene. Kedi çocuk neredesin ya?
Yardım ediyorum. Burada zombiler var. Onları öldürmeye çalışıyorum.
Ee, ben bunları öldüremiyorum ya. Şu ba- banana yardım et.
Tamam şunları da vurayım.
Banana. Ho, ho, da, oh, hada, hoda, hoda, tata. Banana.
Hadi ölün ya.
Ha.
Ölmüyor ki bunlar.
<laughs> Banana.
Oh be sonunda.
Ha tamam öldürdü. Tamam şimdi ne yapacağız? Eyvah, biz bence en iyisi bunlara girelim. Çocuğun demek istediği bunlar.
Ne bunlar ya?
Banana, ye ye, ye ye, banana.
Ne ki bunlar?
Yo yo, de, de, ka, ka, kama, kama, ke, banana.
Aa, bak bizi oraya götürüyor.
Ye ye, ye, ye.
Aa, buraya gireceğiz galiba. Buraya girmemizi istiyor. Buraya mı gireceğiz?
Ay yok yok ben girmem çok karanlık.
Banana.
Aa evet diyor. Ben giriyorum o zaman. Girdim buraya. Aa! Ah, nereye geldim? Ha? Aa bu ne? O zombi var burada. Hop.
Aa, düşüyorum.
Ne oldu? Ah Berca.
Oh.
Berca da geldi. Aa banana da geldi.
Ay.
Banana.
Çok yüksekmiş burası.
Oğlum la ben de geldim Enes amca la. Burada ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Gel gel. Bilmiyorum ne yapıyoruz burada.
Aleykümselam.
Dur bekle.
Hoş geldin bebek Sonic.
Ne yapacağız? Aa atma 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 atma.
Ay ya yine parkur var. Ben gidiyorum ya.
Banana. Banana. This yo yo yo. Yo, come, come on. Oh. Banana. Ah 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 ah. Oh, oh. Banana.
Ya yeter banana ha bak şimdi.
Oğlum ben ya ben ben bunu öldüreyim Enes amca la en iyisi. Oh, oh no no.
Ah, öldürmeyelim diyor.
Ya kim atıp duruyor bunları?
Aa, aa öleceğim. Dur bir dakika, burayı nasıl zıplayacağız? Aa zıpladım lan. Aa bomba var. Buraya birisinin gitmesi lazım. Bomba patlıyor mu acaba? Bence patlıyordur. Dur lan dur, ittirme. Lan oğlum ya. Hop hayır hayır hayır. Ah, ah, öleceğim öleceğim ya. Ben bir dakika şu bebek Sonic karşıya atla.
Oğlum ben niye ya? Of ya tamam yapıyorum ya. Banana yes yes banana. <laughs>
Aa, aa, ah, banana merhaba.
Of hadi Enes ya, hızlı olun.
Banana. Hello, hello banana. <laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> İkisini düş, ikisi birbirini düşürdü. Şöyle şuraya geçtim arkadaşlar. Buradan şu zombiye bir tane aparkat atarım şöyle. Çok iyi. Buradan böyle. Sen gel lan buraya. Geber. Şöyle arkadaşlar şuraya geçtim. Şurada bir tane daha bomba var. Hop. Üstüne atladım. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Havaya uçurdu bizi. Şurada bir tane zombi var. Onu da arkadaşlar öldüreceğim şimdi. Bir dakika şöyle geber lan sen ne. Ha şunu geber geber. Heh geber.
Yes banana. <laughs> Oğlum bak bu güya Enes amca, ben bunu kafayı kıyayım ha.
Dur dur yapma bebek Sonic. Onun kafasını kırma. Daha küçük lan o. Şöyle şuraya geçeceğiz. Lan bebek Sonic. Bebek Sonic ya. Bebek Sonic yüzünden geçemedim arkadaşlar. Tamam böyle geçtim. Hop. Şuradan şuraya. Aa, buradan nasıl geçeceğiz lan? Hop. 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 Ee, buraya geçemedim yine. Hop. Buradanmış. Hop. Aa, of ya arkadaşlar kafama battı. Bercan neredesin ya? Ne sen yapamıyor musun ya?
Buradayım buradayım geldim.
Enes amca Beyci amca çok noob la vay ya la.
Lan sen beni niye ittiriyorsun?
Hayır ya, yapıyorum geldim.
La oğlum şey ben oğlum.
Siz çıkın, ben de çıkacağım şimdi.
Ana ana Enes amca aa.
<chuckles> Bebek Sonic çarpıldı.
Öldü. Hop. Hop. Aa, düşüyordum az kalsın. Hop. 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 Dala tamam geçtim buraya. Oh be. Buraya geçecektim. Banana geliyorum. Banana geçil oradan. Hoppala.
Banana yes yes. <laughs> Oh, oh no banana banana.
Dur dur yardım ettim banana. Tamamdır gel şimdi banana. Şuradan şuraya atlaman lazım banana.
Yes yes yo no no banana boom boom no no.
Yes yes hadi hadi banana. Evet evet hadi geç bakayım. <laughs>
Oh no banana no no banana banana.
Heh, tutun. Tamam gel öyle. Gelirsin öyle.
Yes yes.
Heh, biz de geldik
<laughs>
Tamam. Gelin Berca gelin.
sonunda ya.
Hop şöyle banana bizi bir yere götürüyor. Hemen ben onu arkadaşlar şöyle takip ediyorum.
Ya Bebek Sonic dur.
Hop buraya geçtim.
Oğlum ya geçin işe bende. Onam yanıyorum ya Enes amca.
Ya Bebek Sonic ya. Of.
<laughs> Ulan bebek Sonic ya. Şuradan şöyle hop buraya geçtim. Buradan böyle gel buraya lan buraya. Aa, kedi çocuk yerde yatıyor. Olamaz. Aa, dur bir dakika şunu şöyle öldür.
<laughs> Kedi çocuğu yedim. O artık uyanmayacak.
Sen kimi yedin sanıyorsun lan? Bırak kedi çocuk. Hayır kedi çocuk. Kedi çocuk. Allah sana Allah sana. Berca yardım edin şunu öldürün. Ke ha, kedi çocuk.
Ay. Oh öldü.
Kedi çocuk. Burada mısın? Kedi çocuk bizi duymuyor galiba. Ne yapacağız?
Kedi çocuk. Kedi çocuk iyi misin?
Olamaz.
Biz geldik, uyan.
Ya kedi çocuklar uyan la.
Kedi çocuk.
No no banana.
Ya ne yapmışlar kedi çocuğa?
<laughs> Banana no no. Olamaz Enes amca la.
Kedi çocuk uyan ne olursun.
Kedi çocuğu ne olmuş la?
Bilmiyorum. Kedi çocuk. Hayır ya.
Ya, kedi çocuk uyan.
Ha, kedi çocuk iyi misin?
Kedi çocuk.
Bana bana cevap ver. Hey kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Olamaz. Aa, alalım elimize götürelim hadi hastaneye.
Hastaneye götürelim hadi.
No no banana no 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 no.
Ne? Hastaneye götüreceğim onu. Banana sus. Şöyle yürü. Hadi hadi götürelim ya kedi çocuğu.
No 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 banana banana no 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 Ya sus la kedi çocuk senin yüzünden ölecek ya.
Hadi hadi hızlı olalım. Ya bu hep banana deyip duruyor, yeter ya.
Bırak ya. No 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 banana no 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 banana no no no.
Niye niye ya? Hayır, kedi çocuğun ölmesini istemiyoruz biz ya. Yapma ya, lütfen ölmesin ya.
Acaba iyileştirebilir mi?
Ta aa, iyileştirebilir misin? Al. Al iyileştir.
No no banana no no banana no gimme gimme no no banana.
Tamam tamam al al al. Tamam al. İyileştir hadi.
Hmm. Banana no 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 banana.
Aa, no no. Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapıyor?
Nereye götürüyorsun?
Ne yapıyor ki? Bilmiyorum. Ne yapıyor?
Ne diyeceğim ki bu ne yapıyor ya?
İyileştirecek galiba.
Bilmiyorum kedi çocuk. Bir dur, bebek Sonic bir dur ya. Ne yapacaksın? Ne yaptı? Ne oluyor? Ya bebek Sonic bir dur ya, bir dur ya.
Ya bebek Sonic dur ya.
Komikliğin sırası değil ya. Of ya. Ne yapacaksın?
Ne yapıyor?
No no banana no no goodbye banana.
Hayır. Hayır. Gömüyor.
Hayır ya. Gömme kedi çocuğu.
Hayır, hayır.
O yaşıyordur.
Kedi çocuk.
O yaşıyordur ya.
Hayır, kedi çocuk. Hayır ya.
<laughs>
No no banana no no. Sen öldürdün değil mi la? İyi sen öldürdün değil mi la? Gel la buraya ya.
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Hayır, hayır, hayır. Of ya.
Of ya.
Of ya.
Kedi çocuk.
<laughs> Kedi çocuk ya.
Aa, artık kedi çocuk yok.
Of ya. Arkadaşlar kedi çocuk öldü galiba. Bunu kim yaptı?
Oo.
Bunu kim yaptı?
<chuckles>
Onu öldüreceğim ya. Kim yaptı?
İyi amca ben var ya kedi çocuk kardeşim benim. Senin hıncını alacağım merak etme. Bu banana seni iyileştirecek sandım ama iyileştirmedi. Ama sıkıntı yok. Ben...
Ya sus bebek Sonic ya.
Ya banana banana.
<chuckles>
No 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 banana no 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 banana no no no.
Of ya, bu da hep banana deyip deyip duruyor.
Of ya.
<chuckles>
<laughs> Ya of ya. Dur atma flash ya. Of ya. Komik değil şu an. Komik değil, tamam mı? Hı.
Oh no banana.
Ya evet, öldü o, öldü.
Oy merak etme. <laughs> Anne amca ben onun hıncını alacağım ya var ya la.
Açma, kapat üstünü. Üşür sonra.
Anne amca kapatayım ben duyla. <laughs>
Ya bu bebek Sonic'i de içine atalım ya, yeter ya.
Of ya. Of ya, hayır ya, hayır ya.
Of.
Of ya, hiçbir şey yapmak istemiyorum ben. Bu kedi çocuğu öldüreni bulmak istiyorum arkadaşlar ya. Onu kim öldürdü ya? Baykuş kıza gireceğim arkadaşlar. Belki orada bir şeyler bulurum. Giriyorum ben. Giriyorum. Hoppala. Ha, ha, geldim. Şimdi öldüreceğim onları. Gelin lan buraya. Aa, bu ne, kapı var burada.
Ha, Enes neredesin?
Bilmiyorum.
Bırak Enes amca ben ödeyeceğim hepsini sen merak etme.
Neredesin? Heh, burada burada.
Kedi çocuk kimse ödeyemez la.
Heh, tamam, ben de öldürmek istiyorum.
Ya bu kapılar ne ya?
Bu ne böyle?
Kedi çocuk da öldü.
Sen bittin oğlum şimdi. Ay sana bombalı oğlum bekle lan. Bu bomba patlarsa seni ödeyeceğim şimdi.
Siz kimsiniz de kedi çocuğu öldürüyorsunuz ya?
Heh, alın lan size. Heh, kedi çocuğu siz mi öldürdünüz lan?
Alın size alın.
Al lan sana, al al. Hayır, öldüremezsiniz kedi çocuğu. Ben sizi öldüreceğim şimdi. Al lan sana, al lan sana. Sen beni mi öldüreceksin? Gel öldür. Hadi kolaysa gel öldür. Hadi, öldüremedin mi? Al sana. Aa, zehir zehir zehir. Hayır, öleceğim.
Ölmek istemiyorum. Kapattım şu kapıları. Ya bunlar niye bu kadar güçlü ya? Demek ki kedi çocuk onun için öldü bu arkadaşlar. Bunlar çok güçlü çıktı ya. Of ya.
Çok güçlüler.
Of ya. Gel. Gel banana gel. Of ya. Of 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 ya.
Ay neredeler?
Bunlar zaten küçük. Bunları öldüreyim de geçsin hemen ya. Şöyle.
Oo.
No, yes, banana. Oh, come, come. Oh,
Hep bunlar yüzünden öldü. Hep sizin yüzünüzden.
come, come, banana.
Öl sen de öl.
Al sana al. Sen de öl. Tamam. Aa, baykuş kız.
Merhaba Enes, hoş geldin.
Baykuş kız.
Hoş bulduk. Burayı nasıl kıracağım? Banana şurayı kır.
Yes, yes, banana. <laughs> Yes, banana.
Baykuş kız merhaba.
Merhaba, ne oldu? Neden üzgünsünüz?
Şey, e, bunu kedi çocuk ölmüş.
Nasıl söyleyeceksin ya?
Olamaz. Ciddi misin? <laughs>
Evet, maalesef çok üzgünüm. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Zaten kedi çocuk da ölmüş. En iyisi arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.